Dışarıda oturacağımız için bu şekilde giyindim. Oha!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ceren'in ilk vlogundayız. Beni çok darladı, beni içerik yapmak istedi. Ama ben bu oyunlara gelmiyorum.
Bayağıdır hiçbir şey çekmiyorum. Bugün de Kerem'le buluşmaya gidiyorum ve yüzüm birazcık şiş. Ama yine de gidiyorum. Çünkü son görüşmemiz Isparta'da yani. Bunu çıkarmak istiyorum.
Evet. Oo, orada okey. Deneyeceğim. Go'ya gireceğim. Yok bilmiyorum, yazmıyor saniye. Ben Go'ya gelirim. Ay, tamam hadi bay bay.
Birazdan duracak video kendi kendine. Bu kadar çekmesi bile mükemmel şu an. Telefonda hiç yer yok ve bilgisayar telefonumu okumuyor.
İyi, yine 30 saniye falan kayıt aldık ha.
<laughs> Ecem'in de gelmesini isterim.
Hocam şurada. Go'da.
O zaman Ecem gelince şey yaparız.
Acaba sağdaki sağa mı dönecek?
Bilemez.
Şimdi ben Go'ya dalacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda yeni bir YouTuber olan Ceren Dilara Tekdemir var.
Maskeli olmak beni rahatsız ediyor şu anda. Kerem benim korona olduğumu düşünüyor. O yüzden maskesini asla çıkarmadı.
Evet. Bluetooth'tan çık, öyle yap. Şu an arabadan alıyor olabilir, sesi çok kötü.
Peki bu videoda olacağın için, kendini YouTube'da göreceğin için ne hissediyorsun?
Yani zaten YouTube beni az çok bilir.
Alışık olduğun şeyler. Evet.
Tabii. Yani aşağıya şuraya da benim linkimi bırakırsın.
Evet.
Orada çıkar editte.
Bırakacağım. Aynen öyle.
Arkamızda bir şeyin kafası belirdi.
<laughs> Saçmalama.
Var.
Ne o? Saç...
Bu kafa şey değil mi?
Aa, oha!
Yoksa bö.
Korktum.
Bir şey söyleyeyim, gerildim.
Evet, peki benim gitmem hakkında ne düşünüyorsun? Çok mu özleyeceksin? Ağlayacak mısın eve gidince?
Doğruları mı duymak istiyorsun yoksa yalan mı söyleyeyim?
<laughs> Doğruları söyle ama biraz yalan olabilir.
Biz de öyle biraz yalan olmaz. Biz konuştuk mu dobra dobra doğruları konuşuruz. Yani şimdi diyeceğim o ki, nereden baksan temizinden 6 aydır Isparta'daydık.
Evet.
Bu kaçıncı buluşuşumuz? 3.
3.
3. Yani cevabını aldın herhalde.
Mis gibi.
12 seconds later.
<laughs> Ne olur gitme. Ufak tefek, bundan da telif yiyor muyuz?
<laughs> Bilmiyorum.
Yavaş yavaş kabul edelim seni. Dosya boyutu şu an kaç megabayt haberin var mı?
Kaç megabayt?
Ben de bilmiyorum ama çoktur.
Tamam, görüşürüz. Bugün Isparta'daki son günüm olması şerefine Salih ile buluşacağım. Ve tam olarak burada karakolun önünde karşılaşacağımızı söylemişti ama şu an yok. Teşekkürler Salih. Bu kafeye, yani en sevdiğin arkadaşın da en sevdiğin kafeye sonuncu gelişin, ne düşünüyorsun?
Son olmadığını düşünüyorum. Çünkü asla ayrılmadık. Yani ne zamandan beri? Ne zamandan beri hiç ayrılmadık biz?
Üçüncü sınıftan beri, dörtten beri falan.
<laughs>
Ama çok kavga ettik yani şimdi. Hatta saç başta girdi.
Salih beni dövdü falan. <laughs>
<laughs> Dilara'yı bir kere dövmüşlüğüm var, bu doğru. <laughs> Böyle.
Bay bay.
Biraz üzgünüm. Ben gideyim birazcık ağlayayım ya.